Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Tecno Camon 20 ailesi elimize geçti. Camon 20, Camon 20 Pro, Camon 20 Pro 5G modelleri de elimizde bulunuyor. Özellikle şunlarda Mr. Doodle yazdığını görüyorsunuz. Pro modellerde ve Premier modelinde Mr. Doodle'ın özel bir grafiti versiyonu da olacak. Bunu da baştan söyleyelim. Camon serisi özellikle kamera odağıyla dikkat çeken bir aile ve gerçekten uygun fiyatta başlayıp istediğiniz özelliklerde çok daha iyi kamera özellikleriyle beraber geliyor. Ama isterseniz lafı fazla uzatmadan ben şunları bir kenara alıp hemen şuradan düz Camon 20 modelini almak istiyorum. Ve tabii ki detaylarına da bakıyoruz. Neler sunduğuna şöyle de yaptık. 64 megapiksellik RGBW şeklinde ki bunu Camon 10 serisinde de görmüştük. Daha doğrusu 19 serisinde yeni bir sistemle beraber gece portresi çekebiliyor. 6,67 inçlik AMOLED bir ekran var. Ekranın altından parmak izi okuyucusu varmış. 32 megapiksellik yapay zekalı selfie kameramız var. Camon Puzzle şeklinde küçük bir, daha doğrusu ince bir tasarım olduğunu bizlere söylüyor. Bir diğer yandan 33 wattlık 18 watt şarjla geliyormuş. 5000 mAh. Yani cihaz 33 watt destekliyor ama şarj aleti 18 watt olarak çıkacak. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanımız var ama 8 GB de ekstradan arttırabiliyoruz. 16 GB'a kadar gelebiliyor. Tecno Camon yazımız ki bu arada kutuda tamamlayıcı şeklinde olmuş. Camon 20. Biraz önceki söylediğim özellikler burada da yazıyor. Telefonu kenara koyuyorum ve kutu içeriğinden hemen devam edelim. Burada garanti belgemiz, ekran koruma jelatinimiz, bir adet kılıf ki sert kılıf bu arada. Yani öyle kolay kolay da oynayacak değil, daha sert bir yapıda. Yine tabii ki bir Tecno klasiği kulaklık buradan çıkıyor. Kablo çıkıyor, sim kart iğnesi ve 18 wattlık şarjımız buradan çıkıyor. Ama dediğimiz gibi 33 watt'a kadar da destekleyen bir yapıda. Şimdi şunları şöyle koyuyorum ve telefonun bir jelatinini açalım isterseniz. Açamayalım. Şöyle açtık. Hemen. Dokusu da çok güzelmiş. Bu aralar ben niyeyse telefonların dokularını çok sevmeye başladım gördüğünüz gibi. Bir her şeye aa diyorum. Hemen şunları da yaptım ve telefonun kendisi elimizde. Şöyle. Burada zaten RGBW sensör olduğunu görüyoruz. Bu mavi rengiyle beraber üzeri yine bir vegan deri hissiyatı var. Yani düz bir plastik olarak değil, her ne kadar plastik olsa da ki evet çerçevede plastik. Ama en baz versiyonu bile gayet güzel görünüyor. Üçlü kamerayı, flaşımızı burada görüyoruz. Ekranda burada bizleri karşılıyor. 163,4 mm'lik uzunluğumuz, 76,7 mm'lik enimiz, 7,8 mm'lik de kalınlığımız var. Gerçekten ince, basık bir tasarım yapılmış. IP53 sertifikasına sahip ve önde de 6,67 inçlik AMOLED ekran bizleri karşılıyor. Full HD Plus 1080'e 2400 piksellik bir çözünürlüğümüz var. 20'ye 9 ekran boyut oranı bizlere sağlanıyor. Ve bunun yanı sıra baktığımızda MediaTek Helio G85 ile beraber geldiğini söyleyelim. Mali G52 grafik birimini kullanırken dediğim gibi 8 GB RAM, 256 GB depolama ve artı 8 GB da sanallaştırılmış RAM ile beraber geliyor kendisi. Android 13 tabanlı iOS 13 ile beraber geliyor ve kamera kısmına geldiğimizde şurada 64 megapiksellik ana sensörümüz var. 25 mm'lik f1.7 diyafram açıklığı sunan, alt tarafta da 2 megapiksellik bir f2.4 derinlik algılayıcımız, bir de QVGA yani yapay zeka destekli bir sensörümüz daha bulunuyor. Toplamda üçlü bir kamera sistemi bizleri karşılıyor. Öndeki şu üstteki arkadaş ise 32 megapiksellik f2.5 diyafram açıklığı sunan ön kameramız olduğunu söyleyelim. Stereo hoparlörlerimiz var. Yani altta bir hoparlör var gördüğünüz gibi. Tip C bağlantısı 3.5 mm'lik jack girişimiz de orada kendini belli ediyor hemen bizlere. Mikrofonumuz üst tarafta da hemen diğer hoparlör görünüyor. Sol tarafta sim kart girişimiz var. Sağ tarafta güç tuşu, ses açma kısmı tuşları ki bunlar da aynı şekilde parlak yapılmış. Sadece çıkıntısıyla fark ediyorsunuz. Çünkü parmak izi ekran altından olduğunu söyleyelim. 5000 mAh bataryamız 33 Watt'la şarj oluyor ama kutudan 18 Watt çıkıyor. Böyle bir değişiklik yapmışlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi ben bunun kurulumunu birazdan yapacağım ama şöyle şimdilik kenara koyuyorum. Hatta dur, hadi kılıfıyla beraber de bir gösterelim. Kılıfla nasıl göründüğünü de siz de görün. Şöyle rengini de hiç şey yapmadan, çok bozmadan, bu hafif böyle buğulu bir şey görünüyor ama kullanımı hiçbir şekilde etkilemeyecek gibi duruyor. Şimdi bunu kenara alıyorum ve Camon 20 Pro'ya geçiş yapıyorum ki Mr. Doodle versiyonuyla beraber karşımızda. Şöyle yapayım ve neti de aldıktan sonra ben şuradan yine bir şöyle bu güzel özel kutuyu da bozmadan bir şey atayım. Şöyle kenara aldık. Bu da buradan tut diyormuş. Ama ben yine tutamıyorum. Şöyle alırsam. Açtık ve Mr. Doodle versiyonuyla beraber Camon 20 Pro burada. Yine burada Mr. Doodle yazısını görüyoruz. Zaten arkası beyaz olacak. Birazdan anlatacağım. Ama kutu içeriği burada birazcık daha özel olduğu için daha dolu olmasını bekliyorum. Evet, bir böyle özel etiketler geliyor. Mr. Doodle tarafından çizilen doodle'lar. Şurada Tecno Camon 20 de bulunuyor. Garanti belgemiz, ekran koruyucu jelatinimiz, Burada yine bir kılıf zaten benzer. Kutunun içeriği de biraz Mr. Doodle gibi yapılmış. Yani buradaki şeyler var. Burada bir adet hemen wattına da bakıyorum. 33 wattlık şarj aleti bunda direkt çıkıyor. Burada da tahminimce kulaklık ve şey vardır. Evet, kulaklık ve tip C kablomuzda, tip A'dan tip C kablomuzda burada Mr. Doodle için ayarlanmış durumda. Şimdi şunları da kenara alayım ve şunun da bir jelatinini açayım. Bu sefer düzgün açarım diye tahmin ediyorum. Evet, daha düzgün bir şekilde açtım. Hemen şuradan IMEI şeyini de bir almam lazım. Aldık ve gördüğünüz gibi şimdi beyaz renkli bir şey görüyoruz ve burada hemen şöyle ben kendi telefonumun flaşıyla birazcık bir besleme yapmak istiyorum. Şimdi bir şey görmüyorsunuz değil mi? Sadece işte parlaklık vesaire, beyaz bir tasarım. Ama şimdi tabii ki daha yeni kutudan çıkardık. Ne kadar ışık alır bilmiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi bu sefer burada Mr. Doodle'ın imzası ve yaptığı doodle'lar biraz gözükecek şeklinde görünüyor. Camon 20 yazısı görünüyor. Tabii ki ben şu anda kutudan yeni çıkardığım için çok fazla şey yok ama, görüntü yok ama bu gün ışığını aldıkça, infrared ışığı aldıkça bunu çok daha iyi yapacak bir formda olduğunu söyleyelim. Yine plastik kasamız var ki boyutlarına baktığımızda 163,4 mm'lik uzunluğumuz, 76,7 mm'lik enimiz, 7,8 mm'lik de bir kalınlığımız var. Yani Camon 20 ile benzer boyutlarda geldiğini söyleyelim. Helio G99 ile beraber geliyor. Mali G57 MC2'yi kullanıyor kendisi ve 8 GB RAM, 256 GB depolama burada da bizleri karşıladığını söyleyelim. Yani yine artı 8 ile beraber 16 GB'a kadar bir RAM seçeneğimiz burada bulunduğunu söylemek istiyorum. Şöyle ben yine ekranı açayım. Ekran 6,67 inçlik 1080 2400 piksel 20'ye 9 her zaman açık ekran destekli 120 Hz'lik bir AMOLED ekranımız var. Burada 60 Hz'de, burada 120 Hz'e çıkıyoruz. Kamera noktasına geldiğimizde 64 megapiksellik ana sensörümüz var. f1.7 diyafram açıklığı sunan 25 mm'lik bir sensör bu arkadaşlar. Hatta şöyle yapıp daha net göstereyim sizlere. 2 megapiksellik derinlik sensörü ve QVGA yardımcı portre lensimiz burada da yer aldığını söyleyelim. Ve tabii ki LED flash'ımız da yuvarlak şekilde burada ayarlanmış durumda. Stereo hoparlörlerimiz var ki yine burada bu biraz daha aynalı, tabii ki gümüş renkli ayarlanmış. Şöyle alt tarafını da yine sizlere göstereyim. Yine sağ tarafta güç tuşu, ses açma kısmı tuşu. Sol tarafta da sim kart girişimizle beraber giriş bulunuyor. Baktığımızda 5000 mAh bataryamız ve 33 Watt şarj cihazımız da kutu içeriğinden çıkacak şekilde burada ayarlanmış. Ama şöyle sizlere bir yan yana da göstereyim isterseniz. Şöyle yapıp odağımı da buraya aldığımda Yani desenler oldukça benzer. Bu biraz daha deri hissiyatı. Burada cam hissiyatı olan bir kısım var. Ama bunun da siyah ve mavi rengi mevcut. Yani bunun gibi bir mavisini de tercih edebiliyorsunuz. Buradaki arkadaşın dediğim gibi ışık aldıkça beslenen ve sonra ışık kapandığında kendini gösteren bir arayüzü var. Nasıl göründüğünü zaten ekranda görüyorsunuz. Bunu özellikle detaylıca incelemede gösteririz. Şimdi bu arkadaşları buraya koyuyorum. Bir de Mr. Doodle versiyonuyla beraber Camon 20 Pro 5G'ye geçiş yapalım isterseniz. Bu da zaten benzer özelliklerde ama tabii ki işlemci noktasında 5G desteği olduğu için farklı bir tasarım var. Şöyle yaparsam daha rahat olacak. Hadi burada da özelliklerine bari hep beraber bakalım. 64 megapiksellik OIS destekli RGBW gece portresi kamerası, 120 Hz AMOLED ekran, ekran altı parmak izi okuyucusu 6,67 inç, MediaTek Dimensity 8050, 32 megapiksellik ön kamera var. Altta da diğer özellikler yazıyor ama ben zaten sizlere şimdi sayacağım. Şöyle yine benzer bir kutu içeriği karşılayacak büyük ihtimalle bize. Mr. Doodle yazıyor. Yine de bakalım belki burada farklı bir şey olur mu? Etiketimiz, garanti belgemiz, ekran koruyucu jelatinimiz, burada bir kılıfımız ve şarj aleti kulaklık şeklinde. Yani aslında 4G ile 5G'nin kutu içeriği de gayet benzer bir şekilde ayarlanmış durumda. Hemen yine tabii ki bunu buradan bir açayım ben sizlere. Camon 20 Pro 5G Mr. Doodle Edition. Bu da şu şekilde görünüyor. Ki hissiyatı bu arada bu birazcık daha boğulacağım. Bu biraz daha parlak yüzey şeklinde kendini belli ediyor zaten. Hatta hadi üçünü de şöyle yan yana alayım. Baktığınızda hissediyorsunuz ki şöyle bir durum var. Bunların hepsinde düz. Şurada bir çukur hissediyorum. Burada öyle bir çukur hissiyatı yok. Ama bunda burada biraz yükselti var. Size şu açıdan göstersem ya da şöyle mi göstersem? Şöyle göstersem sanırım daha iyi olacak. Çok fark edilmese de şurada parmağım birazcık daha yükseliyor. Kamera çıkıntısı biraz daha fazla ayarlanmış durumda. Bunun da 162,7 mm'lik uzunluğumuz, 75,9 mm'lik bir en bizlere sağlarken bir diğer yandan 7,8 mm'lik de bir kalınlığımız var bu cihazda. Ekran 6,67 inçlik AMOLED 120 Hz tazeleme hızı sunan bir ekran, 1080-2400 piksellik bir çözünürlük bizlere sağlıyor. %87 ekran gövde oranı bu cihazda mevcut bir şekilde olduğunu da söyleyelim. İçerisinde Dimensity 8050 var arkadaşlar. Yani daha güçlü bir işlemci ve 5G desteğiyle beraber geliyor tabii ki. Mali G77 MC9 grafik birimi var. 8 GB RAM, 256 GB depolama, 256 GB da ekstradan arttırabiliyorsunuz. Genişletilmiş RAM seçeneğiyle beraber. SD kart desteği de bu cihazda mevcut ki diğerlerinde yokken bunda SD kartta takabiliyorsunuz. Yani 256 GB'ı da arttırabilme avantajınız var. 64 megapiksellik ana 2+2 şeklinde, yani 64 2 2 şeklinde de üçlü bir kamera dizilimimiz var. Burada birleşikti. Şu sağ taraf flaştı. Burada yine flash, burada ring flash olarak dursa da gördüğünüz gibi Özellikle kameralar burada tek tek ayarlanmış, fark edilmiş durumda. 64 megapiksellik sensörümüzde burada OIS desteği de olduğunu söyleyelim. F1.7 diyafram açıklığı sunuyor. 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Bu ikisi Full HD videolar çekebildiğini söyleyelim. Yine tabii ki burada hoparlörlerimiz, mesela burada gürültü engelleyici bir mikrofon var. Diğerlerinde bunu görememiştik. Alt tarafta ise yine mikrofon tip C bağlantımız ve 3.5 milimetrelik kulaklığımız, yine bir mikrofon bulunuyor. Sağ tarafta güç tuşu, ses açma kısmı tuşu, sol tarafta da sim kart ve micro SD kart girişimiz var bu cihazda. Yine 5000 mAh 33 Watt'la şarj edebildiğinizi söyleyelim. Şimdi isterseniz üçüne bir kurulum yapayım. Bir de şöyle genel olarak ekrandaki farklılıklarına beraber göz atalım. Şimdi gördüğünüz gibi kurulumlarımızı tamamladık. Camon 20, Camon 20 Pro, Camon 20 Pro 5G cihazları karşımızda. Zaten boyutları neredeyse birebir aynı ve çerçeve oranları da oldukça benzer olduğunu hep beraber görüyoruz ki ekran özelliklerine şuradan gelmem gerekirse şöyle açalım hepsini. Ekran parlaklık kısımlarını açıyorum. Baktığımızda burada herhangi bir şekilde yenileme kısmı yokken bunu çok açtık. Şöyle yapalım. Burada otomatik yenileme hızını 60, 90, 120 Hz arasında seçim yapabiliyoruz ya da direkt otomatik şekilde de ayarlayabiliyoruz. Arayüz burada hepsinde de iOS Launcher olmasına rağmen burada Mr. Doodle'ın özellikle işte hem gördüğünüz gibi tema kısmında hem de özelliklerde birazcık çalışması var. Camon 20 Mr. Noodle şeklinde görmekteyiz. Ama tabii ki normal haline de burada getirebilirsiniz ki hadi bir de şöyle arkalarını çevireyim. Şöyle baktığınızda da mavi, beyaz Mr. Doodle versiyonu. Bu da beyaz Mr. Doodle versiyonu ama burada birazcık daha parlak görünürken burada birazcık daha normal görünen versiyonu karşımızda. Şu anda artık bu modeller dediğim gibi zaten piyasada bulunuyor. Camon 20, Camon 20 Pro ya da Camon 20 Pro 5G'yi buradan şey yapabilirsiniz. İlerleyen günlerde de Camon 20 Premier de gelecek. Yani Premier versiyonu da en dolu versiyonu da burada görmüş olacağız ama sırayla baktığımızda farklı fiyat skalasında gayet iyi alınabilecek cihazlar gibi de duruyor. Tabii ki incelemesini Eren'le ben yaptığımızda neler sunduklarını sizlere ayrı ayrı aktaracağız. Ama bu süreçte sormak istediğiniz, bu modellerle alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Ya Camon 20'de şu var mı, şu nasıl oluyor vesaire, 20 Pro ya da 20 Pro 5G arasındaki farklılıkla alakalı sormak istediğiniz her şeyi dediğim gibi yorumlar bölümünde sorabilirsiniz diyelim. Şöyle bir son kez ışığı deneyeceğim. Herhangi bir gelen giden var mı? Şu an için yok gibi. Biraz daha kaldıktan sonra zaten nasıl olduğunu hep beraber siz de göreceksiniz. Ama şöyle hadi karanlıkta da görüntülerini sizlere göstereyim. Buralarda yazılar çıkacak şu iki modelde diyelim ve ışığımızı tekrar açalım. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir kutu açılışında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.